Gümüşhacıköy ilçemizde Mustafa Bey'in dükkanındayız. Biz devamlı buraya uğrarız. Ee, yanımızda bizim için değerli olan, bize değer veren, değer katan, bizim gönlümüzde olan, aynı zamanda mahallemizde idollerimizden olan Fahri abimizle beraberiz. Biz geldiğimiz zaman devamlı sık sık konuşuruz, muhabbet ederiz. Tabii her şey kayıt altına alınmıyor. Bugün bazı şeyleri kayıt altına almaya e, almak için bir araya geldik. E, kendisiyle e, doğaçlama bir söyleşi yapacağız. Abi şimdi e, benim söylemek istediğim şu. Ben soracağım, sen de bana bu konuda cevap vereceksin. Geçmişte bir sağ solculuk olayları vardı. Sen de bir yerde aldın.
Evet.
Çünkü geçmişte herkesin bir tarafta bir yer alması gerekiyordu.
Evet.
Ya da almasa bile bir yere mal ediliyordu. Siz de bu işin tam ortasında, merkezinde yer aldınız.
Evet.
Medrese Yusufi'de kaldınız. Efendim burada anılar var. var. Tabii bunlar tarihte e, bunu yaşayanlar anlatıyor ama ben benim kanalımda sizi kayıt olarak yayınlamak istiyorum.
Evet. Tabii.
Şimdi e, siz e, hangi kanatta yer aldınız? Herkes biliyor da sizin ağzından biliyor.
Ben sağ kesimde ülkücü hareketin içinde yer aldım.
Evet.
Hasbelkader burada bazı yerlerde bulundum. Bazı mevkilerde bulundum.
Yani o, o günkü konjüktürde ülkücü, sağcı kesimdeydiniz.
Resmi olarak evet. Evet. Evet, sağcı kesimdeydim.
Peki e, şimdi bizim Gümüşhacıköy'de kozmopolit bir yer. O zaman gruplar vardı. Tabii ayrışmalar oldu.
Evet.
İnsanlar birbirlerine, e, komşusuna öyle bakıyor, kardeşine öyle bakıyor. Aileler bölünmüştü. Tabii o onlar yaşandı. Şu anda tarih. O andaki olaylar şu anda tarihe geçti. kırk beş sene geçti. Öncesi de var. elli seneye kadar gidiyor. Böyle bir değerlendirme yapacak olursak abi yani ne demek istersin?
Vallahi bin dokuz yüz seksende biz bu işlerin iyi içindeydik. Çok hızlı bir şekilde içindeydik. Bazı kesimler menf-, biraz menf-, menfaatları için, silah satmak için, bazı şeyler için bizleri kullanmışlar diyeceğim.
Kesimler demek ki yani hep bunun arkasında bir şey vardı. Bir kesim sağcı olmuş, bir kesim solcu olmuş. Aslında ittifak olarak ikisinin benimsediği de vatan millet meselesi. Biri sağdan, biri soldan.
Aynen.
Abi konuyla ilgili değerlendirmenizi alalım. Buyur abi.
Vallahi işte biz demin ki dediğim gibi cezaevine düştüğümüz zaman aşağı yukarı üç liraya yakın yattım. Burada yattım mesela.
Evet.
Ha, havalarda yattım, burada yattım çokça.
İkisinde olur abi.
Hani böyle bir yerlerde yattık mesela. Erzincan'da mahkemelerimiz oldu mesela. Kaçtım gittim mesela. Yurt, yurt dışına kaçak kaldım. Ben çok böyle güzel insanlarla kaldım. Cezaevinde çok güzel insanlarla yattım. Ben cezaevinde benim için, benim için çok büyük bir okuldu.
Yani cezaevi sizin için okul olmuş herhalde abi.
Ben cezaevinde çok büyük insanlarla yattım. Hüseyin Uncuoğlu'yla yattım. Mehmet Rüştü Elle yattım. Sebahattin Keskin'le yattım. Bunlarla yatmak dahi bana bir onur verici bir şey ama aslında ben bunlarla hep övündüm bu, bu insanlarla. Ben bunlarla bunlardan
Peki ceza aldın mı?
aldım.
Kaç sene aldın?
Vallahi şu anda hafızamda değil ki, hafızamda kalmadı. Az yattık işte, biz bir hayli yattık. Çok fakir çocuğuyum. Zaten ben zengin çocuğu olaydım ben. Şu anda benim yerim ayrı bir yerlerde olur, olurdu.
Evet.
Ben,
Peki şöyle diyebilir miyiz abi? Özür diliyorum, sözünü kesiyorum.
buyur estağfurullah.
Bu olaylara da baktığımız zaman hep böyle orta kesimin altındaki gariban insanlar.
Tabii o insanlar kullanıldı. Bizler kullanıldık.
Zengin adamların hiçbiri bir olayların içinde içinde yok değil mi?
Onların ne işi var bizim işi, işimize? Tabii yok ya, yok ya.
Hapishane hayatında da bu yatanlarda da bu grupta yani.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Aynen öyle. Mesela biz, biz, bizlerin o zamanlar yol parası olmazdı, şu olmazdı, bu olmazdı, annelerimiz, baba.
Buyurun.
Hadi.
Şeyde, hapishanede e, koğuşlarda dağıttı dediğiniz hani mesela sağcıların, solcular, bunu herhalde o zamanki idarenin bir tasarrufu mu yani?
Evet. Evet. Ya o zaman
Bunları ne amaçla yaptılar? Şimdi orada kalan belli, orada kalan kaynasın diye mi, dalaşsın diye mi?
ya sağ sol kaynatsın diye, kaynasın, sağ sol kaynatsın. Yok yok kaynasın. Hani birbirlerini tanısınlar.
Peki bu amacına ulaştı mı?
Ula, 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 ulaştı, ulaştı.
Seni e, solcuların koğuşuna verdiler.
Ben evet, ben mesela Mersin'de havalanına gittik biz mesela. Biz, biz, ben mesela solcu arkadaşlarla yattım. Devam sonuçlarla. Ben onlardan ben zarar.
İlk, ilk duygular nasıl oldu ilk şeyde?
Ya ilk gittik oraya mesela. Bize Ramazan günüydü, Ramazan günüydü. Ben oruç falan tutmuyordum. Ben arkadaşlar hani o, o, o koğuşa verdiler yönetim. Ben onların içinde bulundum mesela.
Evet.
O şekilde onlarla ya şey ettik ya.
Onlar oruç tutmuyordu, sen tutmuyordun, onlar mı tutmuyordu yani?
Ya tutan o insanlar vardı ya, tutan insanlar vardı.
Ha, eleştirin oldu yani. Sen şimdi sağ kesimi temsil ediyorsun, oruç tutmuyorsun ve solcu koğuşuna düştün.
Tabii tabii eleştiri. Ben tutmuyordum. Çocuk çocuklar tuttu tabii.
Ne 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 değerlendirmeler ne oldu?
E o tabii beni beni sonunda sağcı olduğumu öğrenince arkadaşlar tabii biraz geri durdular. O sıcaklık bitti, birden bitti. Son, sonundan birbirimizi tanıdık.
Sonra kardeş oldu. <laughs>
Sonunda samimi olduk mesela. Hala daha görüştüğüm arkadaşlarım var mesela. Çokları zaten hastalandı, öldü, şöyle oldu, böyle oldu. Ama daha çok güzel insanlarla orada, orada da tanıştım mesela.
Evet, yani toplumda değerler var.
Hani
İnsanlar kader kurbanı dediği gibi.
evet, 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 evet.
Medrese-i Yusufa'da bunlar e, bayağı bir sol kesimdeki tanıdığınız e, o o şeyler e,
Evet, evet. Yaşandı hep insanlar. Çok hem de çok mesela çok güzel arkadaşlarım var. Mesela İbrahim Milli, parkı çalışan İbrahim Milli'den kan, kanka oldum.
evet.
Böyle aklıma gelenlerden mesela çok güzel insanlarla yattım böyle. İsmini vermeyeceğim çok büyük esnaf arkadaşlarımla yattım. Hani şu anda. Onlardan hep şu anda bağım, sonsuz bir samimiyetim var. Dostluğum var.
Evet.
Böyle bir hayatım var da o konulara pek de değinmek de şöyle, şöyle söyleyeyim. Başıma benim bin bir türlü işler geldi. Ben bir, bir zamanlar mesela yurt dışlarında kaldım, cezaevinde çok güzel insanlarla yattım.
Kaçak mı oldu?
Kaç, kaçak, kaçak kaldım oralarda. Ka, ka, kaçak gittim, kaçak kaldım, çalıştım. Bak hasta oldum, hastayım şu anda. Hani
Yani bunlar hep yani e, hapishane kalıntılarından.
hapishane, bunlar da hapishanenin çileleri tabii. Bu benim hastalarımın çoğu hapishane çileleri. Evet. Biz de